Merkezi Yönetim Muhasebe Yönetmeliği, yüz otuz iki Kurumca Verilen Borçlardan Alacaklar Hesabı. Madde yetmiş bir, Kurumca Verilen Borçlardan Alacaklar Hesabı, yılı bütçe kanunu veya ilgili mevzuatına dayanılarak vadesi bir yıl veya faaliyet dönemiyle sınırlı olmak üzere, nakit olarak veya özel tertip iç borçlanma senedi ihracı suretiyle ikrazen verilen borçlardan kaynaklanan alacaklar, ana paraya eklenen faiz, masraf ve kur farkları, İkraz anlaşmasına dayanmayan teşvik uygulamaları çerçevesinde verilen krediler, duran varlıklar ana hesap grubu içindeki kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı alacaklardan dönem sonunda vadesi bir yılın altına inmiş olanlar, alacağın borçlusu ve döviz cinsi değiştirilen tutarlar, alacağı etkileyen diğer işlemler sonucu oluşan tutarlar ile bu alacaklara karşılık nakden veya mahsuben yapılan tahsilatlar, terkin veya tecil edilen tutarlar ve terkin veya tecilin iptalinden doğan tutarların izlenmesi için kullanılır. Madde yetmiş iki, mevzuatı gereği ikraz anlaşmalarıyla yapılan borç verme işlemleri ile teşvik amaçlı kredi verilmesi işlemleri bütçedeki ödeneğine dayanılarak gerçekleştirilir. Bunlardan yapılan ana para ve faiz tahsilatları bütçeye gelir kaydedilir. İkraz anlaşmaları gereği özel tertip iç borçlanma senedi ihracı yoluyla yapılan borç verme işlemleri ise bütçeleştirilmeden gerçekleştirilir ve ana para tahsilatı bütçe ile ilişkilendirilmez. İkrazen verilen özel tertip iç borçlanma senetlerinden kaynaklanan hazine alacaklarının ilgili mevzuat çerçevesinde silinmesi halinde bu tutarlar yılı bütçesindeki ödeneğine dayanılarak bütçeye gider olarak kaydedilir. Özel tertip iç borçlanma senedi karşılığı olmayan kurumca verilen borçlardan doğan alacaklara ilişkin olarak hesaplanan işlemiş faizlerden alacağın aslına ilave edilenler bütçe ödenekleriyle ilişkilendirilmek suretiyle hesaplara kaydedilir. Ancak, alacağın aslına ilave edilen faizlerden yılı bütçe olanaklarıyla karşılanma imkanı olmadığı anlaşılan tutarlar, ödeneği temin edildiğinde bütçe ve ödenek hesapları ile ilişkilendirilmek üzere hesaplara alınır. Bütçe ödenekleriyle ilişkilendirilmeden hesaplara alınan tutarlardan ödeneği temin edilenler, ödeneğinin temin edildiği yılın bütçesine gider kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı alacaklardan, vadesinde tahsil edilemeyenler takipteki kurum alacakları hesabına aktarılarak takibe alınır.
Yıl sonlarında bu hesapta kayıtlı alacaklara ilişkin olarak ikraz anlaşmaları ve teşvik mevzuatı çerçevesinde hesaplanan ve takip eden yılda tahsili gereken işlemiş faizler, dönen varlıklar ana hesap grubu içindeki gelir tahakkukları hesabına kaydedilir. Hazine alacaklarının takip ve tahsili hazine alacaklarının yönetimi, takip ve tahsiline dair yönetmelik hükümlerine göre gerçekleştirilir. Hesabın borç işleyişi. Bütçedeki ödeneğine dayanılarak yapılan ve vadesi bir yıl veya faaliyet dönemiyle sınırlı olan borç verme işlemlerinden doğan alacaklar bir taraftan bu hesaba borç, yüz üç, verilen çekler ve gönderme emirleri hesabı veya ilgili diğer hesaplara alacak, diğer taraftan sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç, sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak kaydedilir. İlgili kanunlar çerçevesinde, özel tertip iç borçlanma senedi ihraç edilmesi suretiyle vadesi bir yıl veya faaliyet dönemiyle sınırlı olmak üzere ikrazen verilen tutarlar bu hesaba borç, üç yüz beş, bonolar hesabı veya dört yüz dört, tahviller hesabına alacak kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı, ikrazen verilen özel tertip iç borçlanma senetlerinden kaynaklanan alacaklara ilişkin olarak yapılan kupon ödemeleri ve kuponsuz senetler için vade sonu faiz ödemelerinden alacağın aslına ilave edilmesi ve bir yıl veya faaliyet dönemi içinde tahsili gereken tutarlar, ödeme tarihinde bu hesaba borç. Faiz tutarının, ödemenin yapıldığı aya ait kısmı altı yüz, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak kaydedilir. Aynı zamanda söz konusu faiz giderinin içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz otuz, giderler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise üç yüz seksen bir, gider tahakkukları hesabına borç, yüz üç, verilen çekler ve gönderme emirleri hesabı veya yüz altı, döviz gönderme emirleri hesabı ya da ilgili diğer hesaplara alacak kaydedilir. Faiz giderinin tamamı, sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç, sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı özel tertip iç borçlanma senedi karşılığı olmayan alacaklara ilişkin olarak hesaplanan işlemiş faizlerden, alacağın aslına ilave edilen ve bir yıl veya faaliyet dönemi içinde tahsili gerekenler bu hesaba borç, faiz tutarının içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına. Geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak kaydedilir.
Ayrıca, ödeneği temin edildiğinde söz konusu tutar sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç, sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı ikrazen verilen özel tertip iç borçlanma senedi karşılığı alacaklardan, vadesi bir yıl veya faaliyet dönemi ile sınırlı olarak senet değişimi yapılanlara ilişkin işlemiş faiz tutarı bu hesaba borç, söz konusu faiz tutarının içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına. Geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak kaydedilir. Geri alınan ikrazen verilmiş özel tertip iç borçlanma senedinin ana para tutarı üç yüz beş, bonolar hesabı veya üç yüz dört, cari yılda ödenecek tahviller hesabı ya da dört yüz dört, tahviller hesabına, işlemiş faiz giderinin içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz otuz, giderler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise üç yüz seksen bir. Gider tahakkukları hesabına borç, ana para ve faiz karşılığı ihraç edilen özel tertip iç borçlanma senedi tutarı üç yüz beş, bonolar hesabı veya dört yüz dört, tahviller hesabına alacak kaydedilir. Faiz giderinin tamamı sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç, sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı alacaklardan, ikrazen özel tertip iç borçlanma senedi karşılığı olanların düzenlenecek ikraz anlaşmalarıyla bir yıl veya faaliyet dönemi ile sınırlı olarak ertelenmesi halinde, ana para ve işlemiş faiz tutarı toplamı bu hesaba borç, ana para tutarı ile varsa ana paraya eklenmiş olan faiz toplamı bu hesaba. Ana paraya eklenmemiş faiz gelirinin içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı tutarlardan bütçedeki ödeneğine dayanılarak verilmiş olanların, düzenlenecek ikraz anlaşmalarıyla veya teşvik mevzuatı çerçevesinde bir yıl veya faaliyet dönemi ile sınırlı olarak ertelenmesi halinde, ana para ve işlemiş faiz tutarı toplamı bu hesaba borç. Ana para tutarı ile varsa ana paraya eklenmiş olan faiz toplamı bu hesaba, ana paraya eklenmemiş faiz gelirinin içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak kaydedilir. Ayrıca, ödeneği temin edildiğinde söz konusu faiz tutarı, sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç, sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak kaydedilir.
Dönem sonunda, duran varlıklar ana hesap grubundaki kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı tutarlardan vadesi bir yılın altına inenler bu hesaba borç, iki yüz otuz iki, kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabına alacak kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı döviz cinsi ve dövize endeksli tutarların, kupon ödeme tarihlerinde Hazine Müsteşarlığınca belirlenen kur üzerinden değerlemesi ile ay sonlarında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz satış kuru üzerinden değerlemesi sonucunda oluşan kur artışı farkları bu hesaba borç, altı yüz. Gelirler hesabına alacak kaydedilir. Hesabın alacak işleyişi. Bütçedeki ödeneğine dayanılarak verilen borçların anapara ve faizleri karşılığı yapılan tahsilat, bir taraftan yüz iki, banka hesabı veya yüz beş, döviz hesabı ya da ilgili diğer hesaplara borç, anapara ve anaparaya eklenmiş faiz tutarı bu hesaba, anaparaya eklenmemiş faiz tutarının içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına. Geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak, diğer taraftan tahsilatın tamamı sekiz yüz, bütçe gelirleri hesabına alacak, sekiz yüz beş, gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir. İlgili kanunlar çerçevesinde ikrazen verilen özel tertip iç borçlanma senetlerinden kaynaklanan alacakların vadesinde nakden tahsil edilmesi halinde, bir taraftan anapara ve anaparaya eklenmiş faiz tutarı bu hesaba, anaparaya eklenmemiş faiz tutarının içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabı. Geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak, tamamı yüz iki, banka hesabı veya yüz beş, döviz hesabı ya da ilgili diğer hesaplara borç, diğer taraftan faiz. Gelirinin tamamı sekiz yüz, bütçe gelirleri hesabına alacak, sekiz yüz beş, gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir. İlgili kanunlar çerçevesinde ikrazen verilen özel tertip iç borçlanma senetlerinden kaynaklanan alacakların vadesinde kurum ve kuruluşların görev zararı alacaklarına mahsup edilmesi halinde, bir taraftan anapara ve anaparaya eklenmiş faiz tutarı bu hesaba, anaparaya eklenmemiş faiz tutarının içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına. Geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak, anapara ve faiz tutarı altı yüz otuz, giderler hesabına borç, diğer.
Taraftan faiz tutarının tamamı sekiz yüz, bütçe gelirleri hesabına alacak, sekiz yüz beş, gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir. Ayrıca, ödeneği temin edildiğinde ana para ve faiz tutarı sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak, sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç kaydedilir. İlgili kanunlar çerçevesinde ikrazen verilen özel tertip iç borçlanma senetlerinden kaynaklanan alacakların vadesinde kurum ve kuruluşların ödenmemiş sermayesine mahsubu halinde, bir taraftan anapara ve anaparaya eklenmiş faiz tutarı bu hesaba, anaparaya eklenmemiş faiz tutarının içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına. Geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak, anapara ve faiz tutarı ilgili mali duran varlık hesabına borç, diğer taraftan faiz tutarının tamamı sekiz yüz, bütçe gelirleri hesabına alacak, sekiz yüz beş, gelir yansıtma hesabına borç kaydedilir. Ayrıca, ödeneği temin edildiğinde ana para ve faiz tutarı sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak, sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı ikrazen verilen özel tertip iç borçlanma senetlerinden kaynaklanan alacaklardan, herhangi bir nedenle tenzil veya terkini gereken tutarlar altı yüz otuz, giderler hesabına borç, ana para tutarı ve varsa ana paraya eklenmiş faiz toplamı bu hesaba. Ana paraya eklenmemiş faizlerin içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına, geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak kaydedilir. Ayrıca, ödeneği temin edildiğinde ana para ve faiz tutarı sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak, sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı alacaklardan ikrazen özel tertip iç borçlanma senedi karşılığı olanların, senetlerin iade edilmesi şeklinde tahsil edilmesi durumunda, senedin anapara tutarı ve varsa anaparaya eklenmiş faiz toplamı bu hesaba, anaparaya eklenmemiş faizleri yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabı veya altı yüz, gelirler hesabına alacak, senedin anapara tutarı ilgisine göre üç yüz beş, bonolar hesabı veya üç yüz dört, cari yılda ödenecek tahviller hesabı ya da dört yüz dört, tahviller hesabına.
Senedin işlemiş faiz borcu tutarı ise ilgisine göre altı yüz otuz, giderler hesabı veya üç yüz seksen bir, gider tahakkukları hesabına borç kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı tutarlardan bütçedeki ödeneğine dayanılarak verilmiş olanların, düzenlenecek ikraz anlaşmaları ile bir yılı aşan bir süreyle ertelenmesi halinde, ana para tutarı ve varsa ana paraya eklenmiş faizi bu hesaba, ana paraya eklenmemiş faizin içinde bulunulan aya ait olan kısmı altı yüz, gelirler hesabına. Geçmiş aylara ya da yıllara ait olan kısmı ise yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabına alacak, ana para ve işlemiş faiz tutarı toplamı iki yüz otuz iki, kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabına borç kaydedilir. Ayrıca, ödeneği temin edildiğinde söz konusu faiz tutarı sekiz yüz otuz beş, gider yansıtma hesabına alacak, sekiz yüz otuz, bütçe giderleri hesabına borç kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı alacaklardan vadesinde tahsil edilemeyenler ile varsa ana paraya eklenmiş faiz tutarı bu hesaba, herhangi bir şekilde ana paraya eklenmemiş işlemiş faiz alacakları ilgisine göre yüz seksen bir, gelir tahakkukları hesabı veya altı yüz, gelirler hesabına alacak, tamamı yüz otuz yedi. Takipteki kurum alacakları hesabına borç kaydedilir. Kurumca verilen borçlardan alacaklar hesabında kayıtlı döviz cinsi ve dövize endeksli tutarların, kupon ödeme tarihlerinde Hazine Müsteşarlığınca belirlenen kur üzerinden değerlemesi ile ay sonlarında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz satış kuru üzerinden değerlemesi sonucunda oluşan kur azalışı farkları bu hesaba alacak, altı yüz otuz. Giderler hesabına borç kaydedilir.